Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber ilk videomu çekiyoruz. Yanımda Elir abi ve Kaan abi var. Merhaba de Kaan abi.
Merhaba.
Arkadaşlar e, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Oha, Elir abi bayağı uzağa indi Kaan abi. Yok, geliyor geliyor. Uzağa, uzakta indi ama yürüyor şimdi.
Haydi. Konsantre olalım şimdi.
Tamamdır.
Şimdi savaşmaya mı başladı aşağıda?
Galiba. Yo hayır, ben savaşıyordum Kaan abi. Biri geldi silahsız. Arkadaşını görebileceksiniz, haberiniz olsun. Arkadaşları da burada Kaan abi, arkadaşları da burada. Haberin olsun. Arkadaşları direkt. Oo, <gasps> silver kutu. Uf. Nadir kutu bulduk arkadaşlar. Oha. P doksan çıkardım Kaan abi kutudan.
Ya
Tamam. Tamam, bir askeri aldım. İkinci askeri aldım. İkinci askeri de aldım.
Birisi bende.
Tamam, iki tanesi düştü. Güzel. Tamam. Dur, arkandan biri geliyor Kaan abi.
Okay.
Çalılıklara saklanmıyor. Daha demin biri vardı burada.
Nerede?
Çalılığa girdiği gördüm de.
Arkadan.
Ha, oradan mı sıktı? Tamam, bekle. Ben alayım, o benim. Sen kimin köpek oğlum? Aldık, güzel. Tamam. Güzel. Kaan abi ister misin? Yeşil P, a, yeşil A M dört.
Bir daha var orada.
Tamam, alıyorum onu, alıyorum alıyorum. O benimdir. Dikkat et Kaan abi. Şarjörüm bitti. Öldü ya. Güzel. Kaan abi P doksan ister misin? Mor.
Yok, bende var silah yeterince.
Destansı.
Bana ödül koydular.
Sana mı? Harbi mi? Ben de başka birine ödül koydum. Ha Kaan abi yanıma gelsene bir.
Wow! Oha, birden önüme çıktı.
Biri mi var?
Aldım aldım, her türlü almıştım zaten. Yeşil M dört. Alalım. Sen abi gelsene yanıma. <laughs> Nereye düştün? Ha, buradasın.
Yok.
<laughs> Tamam, e, benim ödül koyduğum adam ölmüş. Arkadaşlar şimdi biraz burada takılacağız. Alan küçüldüğünde kaçacağız. Artık bu mekan biz
Şimdiden yavaş yavaş gitmeye başlamayalım mı?
olur. Konforlu kulübe gidelim. Orası orta yer şu anlık. Lazım olur. Alalım. Ha Kaan abi yeni karakter almışsın.
Hı hı. Ücretsiz bir tane paket vardı, onu aldım.
Ha. Aa.
Hı hı.
Benimkinin şeyi. Benimkinin, benim karakterden. Tamamdır. Konforlu kulübe geldik. Aa, adam var, adam var, adam var, adam var, gördüm. Hayırdır oğlum sen? Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Yardım, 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 yardım. Düştüm, düşeceğim. Aa, iki kişi daha var Kaan abi. Yardım. Düştüm, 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 düştüm. Kaan abi düştüm. Büyük ihtimal öldüm.
Geliyorum.
Aa, Kaan abi Elir abi de düştü. Ah be, ben de öldüm. Tamam, en azından kartımızı alabilirsin. Alırsan onları. Evet, ilk video. YouTube'a çekeceğim ilk video. Abone olmayı unutmayın. Fortnite oynamak isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın onu da. Ama siz bilirsiniz tabi. Yani kule e, yapmaya daha yeni başlıyorum, öyle söyleyeyim. Ne buldum? Normal bir kutudan efsanevi P doksan.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Danke. Şu an çok mutluyum. Gel sana vereceğim P doksanı. Ben kullanamıyorum P doksan.
Yok yok. Sen kullan.
Kullanamıyorum ki. Hep kötü oynuyorum P doksanla. Bekle, ben de sana doğru geliyorum. Neredesin? Heh, gördüm. Wow. E şu arkayıcılar korkak arkadaşlar. Onlar taktik değil. Onlar korkaklar. Korkaklar kim? Aa kanal bu jetpack'li olan. Ya şununla daha basit. Diyeceğim tabanca. Benim klasiğim tabanca uzak mesafe olarak. Ha, aldık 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 koş. Hadi senin de jetpack'in hayırlı olsun. İstersen bu silahı da al. Ben kullanamıyorum bunu. Bu garip bir silah. Kaan abi.
Hangisi?
Bu. Eşsiz bak. Başka bir yerden bulamazsın.
Sniper mı?
Çok özel bir sniper, tek atıyor. Yani kalkanı olmayanlara tek atıyor. Yani kalkanı olanlara iki atıyorsun, öyle düşün. Uzay mekiğine gidelim mi? Şuradakine.
Nereye?
Şu uzay mekiğine.
Gidelim mi?
Gidelim.
Gel hadi gidelim.
Ah, hasar yedim ya. O kadar da duvar kurdum. Oha Kaan abi. X P altını gibi bir şey buldum. Oha, on beş bin X P. I believe I... Aha da benzinci bulduk. Araba bulduk Kaan abi. Galiba. İnşallah. on dokuz kişi var. Haritada kocaman.
Kaan abi şuraya bir gidelim mi? İşaretlediğim yere. Orada galiba adamlar var. Oo, Kaan abi, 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 düşman. Düşman var peşimde. Uzun ipler elimizde. Dur gel, araba buldum. Oralarda. Aa, bende, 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 bende. Aa, Kaan abi düştüm, Kaan abi düştüm. Kaan abi düştüm. Tek kişi. Tek kişi. Kaan abi acil acil öldüm. Öldüm.
Tamam geliyorum.
Ah be. Dikkat et, bayağı güçlü bir silah var.
Çüş.
Nereye atlayalım? Şuraya atlayalım mı?
Hmm, olur.
Burası da bizim ikinci favori yerimiz arkadaşlar. Biri villalar, biri de ağaçlık alan.
Lan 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 lan. Scheiße, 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 scheiße. Scheiße.
Pompalı mermisi. Ya gitmiş pislikler pusu kurmuş ya.
Lan.
Tamam, birini düşürdüm. Tamam, biri aldım, birini aldım. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, öldüm. Videoya abone olup like atıp paylaşırsanız ve pozitif bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Son dansımızı yapalım, kapatalım.